Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere hibrit bir Toyota CHR anlatacağım. Hibrit olması çok önemli. 1.8 motoru var. Ayrıca elektrik motoruna da sahip. Aracı sadece elektrikle götürmeye çalışacağız. Bu aracın elektrikteki performansına da bakacağız. Sizlere güzel bir pov sürüş yapacağım. İstanbul şartlarını test edeceğiz. O yüzden ona göre videoyu seyredin. Sakarya'da da bu arabayı test etmeyi çok isterim. Umarım ilerleyen zamanda bu aracı Sakarya'da da test ederiz. Ben bu aracın özellikle hibritini çok merak ediyorum. Yani mesela şunu çok istiyorum. Mesela sabahleyin kalktım, bakkala gitmem gerekiyor. Alayım arabayı hibrite. Tamamen elektrikle bu arabayla ilerleyebileyim. Hibritte bakkala gitmek istiyorum. Yani elektrikle gitmek istiyorum. Acaba öyle bir özelliği var mı? Beraber bakacağız. Şimdi elektriği alıp yolumuza başlayacağız. Hadi gelin videoya başlayalım. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Arkadaşlar şöyle çok güzel bir grafitinin olduğu bölüme geldik. Mükemmel duruyor. Araç da tabii ki bu grafitiye yakışıyor. Böyle bir heyecanlı, elektrikli tarz, güzel bir araba. Gördüğünüz üzere biraz daha boş paket. Bunun dolu paketlerine çok güzel farlar ve stoplar geliyor. Bu sayede LED stoplarımız da geliyor. Ancak bu araçta LED stop bulunmuyor. Bilginiz olsun. Tasarımını beğeniyor musunuz? Bunun hakkında yorumlarınızı merak ediyorum. Açıkçası tasarım bana çok fazla hitap etmiyor. Ama çok fazla beğenen arkadaşım var. Çok keskin hatlar, Toyota'dan beklenmeyecek şekilde keskin hatlara sahip. Aslında Toyota'nın yeni yüzünü gösteren bir model. Rengi güzel ama biraz önce mavi rengini ve en dolu paketini gördük. Mükemmel görünüyordu o mavi rengi. Ancak bu araçta biraz daha koyu bir renk tercih edilmiş. Hibrit yazımız yan tarafta var. Aynı şekilde Toyota ambleminden de bu aracın hibrit olduğunu anlayabiliyorsunuz. Eğer mavi ise bu araba hibrit, mavi değil ise 1-2 motora sahip demek. LED farlarımız ama basic LED'lerimiz var. Ön tarafta sislerimiz sarı, halojen. Bence artık içeriye doğru geçelim. Dışarıdan olabildiğince sizlere gösterdiğim. Arkadaşlar şöyle içeri doğru geçtik. Sürüşümüze başlayalım. Henüz daha 23.000 km olan bir araç, yani sıfır kondisyonunda. Şunu söyleyeyim ben sizlere, göğüs mükemmel. Deri göğüsü, ben daha önce de bu arabayı incelemiştim. O inceleme videosuna da ulaşabilirsiniz. Deri göğüs görünümü çok güzel. Ekranın konumundan biraz rahatsız oluyorum. Buna sürüşte değiniriz. Anahtarını sizlere göstereyim. Güzel bir anahtarı var. Yani Toyota'dan beklediğimden çok daha iyi bir anahtar, onu size söyleyeyim. Şöyle üzerine Chr yazıyor hatta. Bu da güzel bir durum. Anahtarımızı şuraya koyuyoruz. Vites topuzumuz çok hoş. Yani içeride biraz daha Toyota'dan farklı bir tarz var. Onu diyorum ya sizlere, hissediyorum her noktasında. Ama bu hani özel bir araba isteyenler için güzel bir detay. Şöyle frenimize basalım ve aracı çalıştıralım arkadaşlar. Şu anda araç çalıştı bakarsanız. Ancak herhangi bir ses yok. Hatta şöyle klimamı da açayım. Bu durumdayken klimanızı da kullanabiliyorsunuz. Şöyle fan seviyesini arttıralım biraz daha. Bunu mesela şöyle de kullanabiliyoruz. Bakın burada EV mod var. Bu EV modu aldığınızda araç tamamen elektrik moduna geçiyor. Ama şu anda kullanılamadığını ve akülerin zayıf olduğunu gösteriyor. Bunu ilerleyen dakikalarda bakarız. Şöyle oto olduğumuz ve ESP tuşlarımızı görebiliyorsunuz. Gelin ben sizleri kafama alayım ve sürüşümüze başlayalım. Henüz motora enerji vermedi. Evet, şimdi aracımızı şöyle D'ye alalım ve sürüşümüze başlayalım. Eşya gözleri güzel, içerisi ferah, onu size söyleyebilirim. Camımızı şöyle biraz açayım. Maalesef sunroof yok arkadaşlar bu arabalarda. Ama durun, sesli bir dinleyin. Duyuyor musunuz sesi? Çok sessiz. Ve elektriğin o sesi var ya, böyle vızıldama, o benim çok hoşuma gidiyor.
Viaport'a doğru gideceğiz. Ancak nasıl gideceğiz tam bilmiyorum. Evet, şu an motoru açtı kapattı. Çok farklı. Gaza belli bir seviyeden sonra bastığınızda arkadaşlar anında motoru açıyor. Ancak bence biz yanlış gidiyoruz Viaport'a doğru. Hem şurada dönüş yapına da bakalım. Direksiyonu tam çevirdim. Teknoloji hastası bir insanım. Ve böyle hibrit teknolojiler beni mest ediyor. Şimdi sunroof'tan bahsediyordum sizlere. Sunroof olmadığı için içeride bir karanlık var. Onu size söyleyeyim. Hatta görüntümüze de yansıyor şu anda. Fark ediyorsunuzdur az çok. İçerisi biraz karanlık. Sunroof'un olması mükemmel olurdu. Hatta cam tavan ya da çok çok iyi olurdu. Toyota çok fazla cam tavan kullanmıyor. Ancak sunroof tabii ki bu arabaya yakışırdı. Bu arada şunu söyleyeyim. Motor da çok az çalışıyor. Yani çok sessiz çalışıyor. O yüzden arada girip girmediğini anlamıyorsunuz ama sürekli motor kapanıyor, açılıyor. Yani şu anda tamamen benzinli bir motora geçmesine rağmen gayet sessizdi. Gayet sessiz. Evet, Pendik'teyiz şu anda. Pendik'ten yola başlıyoruz. Anında trafiğe dahil olabildik. Şimdi arkadaşlar şunu anlatayım ben sizlere. Arabayı sürmesi aşırı derecede kolay ve hani o beygirine göre de gidişi gayet güzel. Anında her noktasını görebiliyorsunuz. Yani ayna ayarlarımı yapmadığım halde dahi arabanın sağını, solunu, köşesini çok net bir şekilde görebiliyorum. Aslında dışarıdan baktığınızda böyle çok kolay sürmesi olmayacak gibi gözükse de şu an sürmekte çok kolayım. Direksiyon çok yumuşak. Bu arada şunu da söyleyeyim sizlere. Bu arabayı şarj etmiyorsunuz hiçbir zaman. Bu araba her zaman kendi kendine şarj oluyor. Aynı şekilde bakın şimdi akülerimizin derecesi dolduğunda da şurada akümüzün ekranını bir açalım bakalım. Buradan da takip edebiliyoruz akülerimizi. Şöyle menü diyelim. Bilgiye basalım. Burada tüm enerji ekranımız var ama ekran çok kötü, onu size söyleyeyim baştan. Ekran çok karışık ve netliği öyle çok iyi bir ekran değil. O yüzden daha iyi bir ekran beklerdim. Bakın akülerimiz şu anda motora nasıl güç ilettiğini gösteriyor. Aynı şekilde gerektiğinde aynı tam tersi ekranda göreceğiz. Bakın yeşile döndüğü anda da her gazdan ayağınızı çektiğinizde araç aküleri şarj ediyor. Eğimli bir yoldan inerken bıraktığınızda komple akülerinizi dolduracak. Böyle gaza bastığınız anda da sizi alıp götürecek. Ki 4 diş akü seviyemiz var. Çok konforlu. Böyle arabanın salındığını hissediyorsunuz. Onu size baştan söyleyeyim. Yumuşacık bir yastığın üzerine gidiyormuş gibi hissediyorum ben şu anda. Konforlu bir araç. Lastiklerimiz tabii kalını kalın olduğu için buna çok büyük bir katkısı oluyor. 1.8 motoru var. Ben burada şunu düşünüyorum. Mesela şimdi 1.8 koymuşlar ama burada daha küçük hacimli bir motor daha iyi bir iş yapamaz mıydı acaba? Açıkçası o benim biraz kafamı kurcalıyor. Yani mesela düşünsenize burada 1.4 TSI gibi bir az yakan benzinli bir motor olsa, üzerine bir de hibrit olsa bu arabanın yakıt değeri acayip derecede düşecektir. Yakıt değerlerimizi de kontrol edelim. Çok karışık. O yüzden tam olarak uygun Yapamıyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Bu araçlarda hibrit olduğu için Toyota hibrit araçlarına adaptif cruise kontrol, şerit takip ve ne olursa olsun hepsini koyuyor. Bütün yardımcı ekipmanlarını koyuyor. Bu Corolla için de geçerli. En boş paket Corolla dahi alsanız bunları aktif bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Mesela şu anda şerit takibi açtım. Ana yola çıkacağım. Ana yolda bunu daha iyi bir şekilde göstereceğim. Ya burası küçük bir viraj. Hani ne kadar virajdan sayılır ama lastiğe tabii ki çok fazla biniyor. Ama yani şunu hissediyorum. Araç yatıyor. Baya baya yatıyor. Çünkü aşırı derecede konforlu olarak tasarlanmış. Toyota'nın Corolla'larındaki falan sertlik hiç yok bunlarda. Bunu kesinlikle tatmanız lazım. Farklı bir yumuşaklık var arkadaşlar bu arabada. Şuna bakacağım. Yüksek hızlardaki durumu nasıl? Valla şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ben CHR'a öncelikle böyle tereddüt ederek bindim. Ön yargılarla bindim. Araç beklediğimden daha sessiz. Ancak burada ya aynadan kaynaklanıyor ya da bakın ayna kırık, belki ondan da kaynaklanabilir. Bir rüzgar sesinin fısıltısı var. Yani böyle özellikle net bir ses geliyor. O biraz rahatsız edici. Belki o aynanın kırıklığından da olabilir ama rüzgar sesi var hafiften. Geri kalanında araç gayet sessiz. Zaten gaza az dokunduğunuzda motorunuz anında kapanıyor. Bakın gördüğünüz üzere hemen şarj etmeye başlıyor. Burada sürüş bilgilerinizi de görebiliyorsunuz. Tamamını şöyle temizleyebiliyoruz. Ekran hızlı ama grafikler ve anlattığı şeyler çok karışık. Yani burada bir sürü madde var. Neye bakacağınızı şaşırıyorsunuz, onu söyleyeyim sizlere. Bakın şu anda el gazıyla beraber hızlandırıyorum. Şu anda 135 olmasına rağmen sabitleyicim. Araç ilerlemiyor. Adaptif cruise kontrolü bu şekilde görebiliyoruz. Mesela sol şeride geçeyim. Anında öndeki Egea ile beraber hızlanmaya başlıyor. Bu donanımların en boş paketi dahi gelmesi çok güzel. Önümüzde de şu an hatta bir hibrit araç var. Ioniq var. Bak öndekiler şimdi fren yapacak. Bakalım bırakalım Chr neler yapacak burada. Megane önümüze bir anda atladı. Gördü mü? Gördü. Biraz korkuttu beni. <laughs> Ama geçti olsa fren yaptı arkadaşlar. Güzel. Yani aslına bakarsanız güzel çalışıyor sistem. Bazı arabalar onu yakalamıyor, ben sizlere söyleyeyim. Bunu çok yaşadım. Farlarımız tabii ki otomatik. Ya kadranlar falan güzel. İçerideki ortamı da bu sayede görmüş oldunuz. İçerideki renkler çok hoş ama bu ekranın yerleşimi kötü. Ekranın yerleşimi çok daha güzel olabilirdi. Mesela şöyle akıcı bir tasarım olsaydı burada çok çok daha güzel bir araba olurdu. Ama niye sokaklarda bu arabayı çok görüyorum şimdi anladım. Bu araba harbiden kullanması keyifli, zevkli, böyle özellikle de hibrit arabanın zevkini almak istiyorsanız mesela bakın şu anda elektrikle gidiyoruz. Ve hani o geçişleri dahi anlamıyorsunuz. Herhangi bir sarsıntı, herhangi bir hissiyat yok. Sizlere yakıt değeri vereceğim ama yani o kadar karışık bir ekran var ki yakıt değerini veremiyorum. Yani ne olduğunu anlayamıyorum çünkü o kadar saçma sapan bir ekran var. Litre bazında göremedim arkadaşlar. Şöyle seyirden bahsediyor. Ortalama yakıttan. Geçmişe bakalım.
En son 5.0 diyor. Bunu sıfırlayalım. Bakın nasıl fren yaptı görüyor musunuz? Hiç yola bakmıyorum. O kendi frenini gazını yapıyor. Çok keyifli. Çok çok keyifli. En azından buradan sonraki yakıt bilgimizi görelim. Bakın şu anda artık bilgileri kaydedecek. Böylece yakıt değerlerimizi görelim. Ama yani mesela diyelim ki hani tabii ki yapmayın bunu ama anlık bir dalgınlığınız oldu. Bir yerde konuşurken ya da sağınıza solunuza bakarken öndeki araba fren yaptı. Bu çat diye fren yapıyor. Ben bu sistemlere bayılıyorum, aşığım, çok seviyorum. Bunları otobanda kullanması, şehir içinde kullanması hepsi keyifli. Biraz mesafeyi fazla tutuyor. Mesela Volkswagen biraz daha yakın tutuyor. Biraz daha yakınlaştırsa güzel olabilirdi. Arkadaşlar bu arada Chr kullananlarınız varsa eğer yorumlara işte arızalarından, çıkardığı sorunlardan da bahsedebilirler. Mutlu olurum açıkçası bunlardan. Çünkü bu arabaların çok fazla bilgisi yok öyle internette. Bu şekilde hani hibriti gösteren de pek fazla olacağını düşünmüyorum. Bu arada bir şeyimiz doldu mu acaba, pillerimiz? Evet, pillerimiz dolmuş. Şimdi birazdan EV modu kullanacağım. Komple elektrikle kullanacağım. Burası arkadaşlar çoğu kişinin bileceği otobana bağlantı yolu. Şimdi burada aracın bayırdaki bir çekişine de bakalım. Ama araçta yüzme efekti var. Yani o yüzme efektini hissediyorum. Şöyle bayırı tırmanalım bakalım. Ayağım dipte. 110, 120, evet 140'a kadar çıkabildik. Çekiş çok fazla yok. Şehir içinde çok iyi hissettiriyor. Bir elektrik motorunun verdiği torkla beraber size çok güzel hissettiriyor. Ancak yani şu bayırda o dip gazı başka bir benzinli araçla yaptığınızda anında sizi alır götürür, yüksek hızlara çıkardınız. Burada tabii biraz daha o farkı hissediyorsunuz. Onu sizlere söyleyebilirim. Yolumuz sabit. Bakın EV modu alıyorum şu anda. Tamam. Yok arkadaşlar, EV modu almıyor. Yani akülerinizi böyle aman aman aşırı derece doldurmuyor. Bu konuda şunu söyleyeyim ben sizlere. Keşke bu araba plug-in olabilseydi. Plug-in olsaydı mükemmel olurdu. Evinize takardınız. Gerekirse 15 km olsun, 20 km olsun. Bazı arkadaşların, İstanbul'da yaşayanların işleri 15 km mesafede, 10 km mesafede ve trafikten dolayı mesela bir saatte gidiyorlar. O süreyi elektrikle gitmek mükemmel olurdu. Biliyorsunuz elektrikli motorlar trafikte durduk yere bitmiyor. Durağan haldeyken enerji sarf etmiyor. Yani böyle bir plug-in hibrit olsaydı bu araba çok çok daha fazla kullanışlı olabilirdi. Bu arada Viaport'a da yaklaştık. Buradan ses sistemimizi atmak istiyorum ama <laughs> e-mailler hep çok karışık. Bilmiyorum ben mi bu kadar zorlanıyorum ama farklı bir radyo sistemi var.
Kelepçeyi vur zulüm ol gel. İnsan insanı böyle sever.
Arkadaşlar ses sistemi de güzel. Bir sorun yok ama bir hani Volkswagen'lerin seviyesinde değil yani ilk hissettiğim. Biraz daha böyle baslar biraz daha zayıf. O şekilde söyleyebilirim. Şu anda elektrik motorumuzla ilerliyoruz. İşte bu arabanın olayı burası. Yani siz İstanbul'da yaşıyorsanız bakın EV'ye alabilecek miyim bakalım, basıyorum şu anda. Evet arkadaşlar şu anda EV'ye aldım aracı. İşte burada mesela trafik yavaşladı. Benzinli motorunun sürekli çalışacağına burada tamamen elektrik motorunuzun kendi haline bırakıyorsunuz. O tüm işleri görüyor.
Kasislerden geçişi falan çok iyi. Ben bu kadar konforlu olacağını düşünmüyordum. Ya bu genel olarak bir aileye hitap eden bir araba arkadaşlar. Yani bir aileniz varsa, arka taraf biraz dar. Onu diğer videolarımdan da bakabilirsiniz. Mesela tek çocuğunuz varsa ve İstanbul'da yaşıyorsanız, özellikle İstanbul için çok avantaj. Yani şehir içinde az yakıyor arkadaşlar. O yüzden İstanbul'da yaşıyorsanız bu araba sizler için biçilmiş kaftan. Dışarıdan da böyle tarz olarak da güzel, enerjinizi yansıtacak bir araba. Eğer ki böyle seviyorsanız renkli araçları, bu arabanın çok güzel renkleri var. Yani berbat bir ekranı var. Hala yakıt tüketiminin ne olduğunu göremedim. En son diye bir şey yazıyor. En son 5 liraymış ve hala 5 lira yazıyor. Vallahi ben söylemeyeceğim. Yakıt sinirim bozuldu. <laughs> Ciddi söylüyorum. Yani yakıt bilgisine bakmayacağım. Şunu söküp buraya Çin malı ekran takasım geldi. Yani öyle hissediyorum şu anda. Açıkçası berbat. Ekrandan hiç hoşlanmadım. Burada da bazı ekranları göstermiyor. İşte sürüş güvenliği için falan filan. Sinir bozucu bir <laughs> teknolojik ekranları var. Sadece şunu söyleyebilirim. İşte adaptif cruise kontrolü çok güzel çalışıyor. Yani keyif alarak bunu adaptif cruise kontrolüyle kullanabilirsiniz. Ve hiç sizi yormaz. Özellikle zaten diyorum ya, trafikleri kurduğunuzda bir elektriğe bir benzine, bir elektriğe bir benzine geçer durursunuz. Sizlere keyif verir. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Biz ulaşmak istediğimiz yere vardık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.